Bu videomuzda menstüral döngünün evrelerini göreceğiz arkadaşlar. Menstüral döngü 2 videomuz bu. Birinci videomuzda kabaca menstüral döngüde ne olduğunu anlatmaya çalışmıştım bir şemayla. O videoda da bahsettiğimiz gibi menstüral döngüde 4 aşama var arkadaşlar. Bunlardan birincisi folikül evresi, ikincisi ovulasyon evresi, üçüncüsü korpus luteum evresi ve son olarak da menstürasyon evremiz var. Yine ilk videomuzda hatırlayacaksınız söylemiştik. Bu 4 evre ortalama 28 gün sürüyor ve tekrar yeniden başlıyor bir döngü bu. Ben bu videomuzda her evreyi tek bir kare içerisinde en önemli özellikleriyle size göstermeye çalışacağım. Folikülden başlayalım. Dişi üreme sistemini kabaca hatırlıyorsunuz. Rahim, yumurtalıklar, yumurta kanalı falan. Folikül evresi ovaryumlarda, bu taradığım yerlerde gerçekleşir arkadaşlar. Burayı şöyle bir büyütelim ve olayı kabaca o ovaryum üzerinde size anlatmaya çalışayım. Şimdi ovaryumu şöyle büyükçe çizelim. Bunlar ovaryum, diğer adı yumurtalıklar. Şimdi folikül evresi, menstüral döngünün ilk evresi olan folikül evresini başlatan şey hipofiz bezinden salgılanan bir hormon. Hipofiz bezi endokrin sistemden hatırlayacaksınız. Kafa bölgesinde. Bu hormonumuz FSH, folikül uyarıcı hormondur arkadaşlar. O zaman foliküller uyaracak. Ne folikül? Folikül ovaryumda yer alan bir sürü küçük kese diyelim. İçinde de yumurta hücresi var. FSH bu foliküllerden bir tanesini uyarıyor ve onun olgunlaşmasına sebep oluyor. Bu çizdiğim bir folikülün büyüdüğü ve olgunlaştığı bir süreci gösteriyor bize. Folikül büyürken, olgunlaşırken aynı zamanda bir hormon üretiyor arkadaşlar. Bu hormonumuzun adı da östrojen hormonudur. Yani ne oldu bu evrede? FSH geldi, bir folikülü geliştirdi ve o folikülden östrojen hormonu salgılandı. Peki folikülden salgılanan östrojen hormonu ne yapacak? Bu rahimin iç kısmındaki endometrium tabakasını arkadaşlar kalınlaştıracak. Orayı yumurtanın tutunması için hazırlayacak folikül evremiz. Folikül evremizi kabaca özetlersek FSH etkisiyle ovaryumlarda yumurtanın olgunlaştığı evredir. Bu folikül dediğimiz şey arkadaşlar içerisinde yumurta olan bir kese İçindeki yumurta olgunlaşıyor. 10 ila 14 gün sürüyor ve aynı zamanda foliküllerden östrojen salgılanıyor bu evrede arkadaşlar. Östrojenin etkisi nedir? Endometrium tabakasının kalınlaşmasıdır. Neden böyle oluyor? Çünkü rahime yumurta gönderilecek. Yumurtanın oraya tutunması gerekiyor. Orada beslenmesi gerekiyor. İkinci evremiz ovulasyon evremiz arkadaşlar. Ovulasyon evresini yine dişi üreme sistemi üzerinde kabaca gösterelim. Yine olayımız ovaryumlarda meydana gelecek. Ovaryumları yine bir tanesini şuraya kabaca size resmedeyim. Onun üzerinde anlatalım. Yine burada hipofizden salgılanan sol tarafta olduğu gibi bir hormonun etkisi var. Şimdi gelişen folikülü buraya çizelim. Folikül evresinde gelişmişti. Tabi ovaryumun etrafında ne var arkadaşlar? İlk karede çizmedik ama yumurta kanalının uç kısmı var. Kirpikli cisim diyoruz biz buna. O çizdiğim bu yuvarlak gelişmiş folikül. Hipofizden salgılanan hormon arkadaşlar bu sefer LH hormonu. Bu hormon ovaryumlara geliyor. Ovaryuma LH hormonu, lüteinleştirici hormon geldiği zaman şu olay gerçekleşiyor. Folikülün kesesi yırtılıyor arkadaşlar. Ve yırtılan folikülün içerisindeki yumurta serbest kalıyor. Nereye geçiyor? Kirpikli cisim yardımıyla yumurta kanalına geçiyor arkadaşlar. Biz buna yumurtlama diyoruz. Yumurtanın serbest kalması diyoruz. Bu menstüral döngünün tam ortasında gerçekleşir. LH etkisiyle folikül yırtılır ve yumurta kanalına geçer diye söyleyebiliriz. 14. günde gerçekleştiğini de unutmayalım. Evet. 10 ila 14 gün folikül, 14. gün tam ortada gerçekleşen ovulasyon evresidir arkadaşlar. Gelelim korpus luteum evresine. Yine dişi üreme sisteminin üzerinde bunu göstereceğiz kabaca. Ovaryumlarda gerçekleşiyor yine bu olay çünkü. Ovaryumu yine şuraya kabaca gösterelim. Burası endometrium tabakası. Şimdi yumurtalığı tekrar buraya büyüteyim. Olayın gerçekleştiği yer üzerinde göstereceğiz çünkü. Şimdi az önce folikül burada yırtılmıştı. İçindeki yumurtayı yumurta kanalına bırakmıştı. Geriye ne kaldı? Folikülün kabuğu kaldı arkadaşlar. O folikülün kabuğu şişkinleşiyor. İçerisine yağ birikiyor ve bu yüzden sarı bir renge dönüşüyor. Bu yüzden adına biz Latince anlamı sarı cisim demek korpus luteum diyoruz.
Bu sarı cisim önemli arkadaşlar. Çünkü bir hormon üretiyor. Bu hormon oldukça önemli. Hatta iki hormon üretiyor arkadaşlar. Bu hormonlar oldukça önemli hormonlar. Bunları böyle okla gösterdim. Birincisi progesteron, ikincisi östrojen arkadaşlar. Progesteronu çok üretir, östrojeni az üretir. Östrojenin ve progesteronun yapısını şöyle söyleyelim. Progesteron ne işe yarar? Şimdi bu yumurta kanalından yumurta böyle rahime gelip tutunacak ya arkadaşlar. Buraya tutunuyordu. Burayı da kalınlaştıran östrojendi. Bu endometrium tabakasının bozulmasını engelleyen hormon progesterondur. Progesteron olduğu sürece bu rahimin iç kısmındaki endometrium tabakası bozulmaz. En önemli etkisi budur. Peki bozulursa ne olur? İşte bir sonraki aşama olur. Bir sonraki aşamamız menstürasyon aşamamız arkadaşlar. Yine bu ovaryumu çizelim. Yumurtalığı çizelim. Şimdi korpus luteumun içerisindeki hormon miktarı ya da üretebileceği hormon miktarı belli. Bittiği zaman böyle küçülüyor arkadaşlar. Kayboluyor diyelim. Korpus luteum kaybolmaya başladığı zaman ne oluyor? Kaybolur diyelim şuraya. Korpus luteumun salgıladığı hormonlar da azalacak tabii ki. Progesteron salgılıyordu. Progesteron salgımız artık eskisi kadar çok değil. Azalmış olarak progesteron var. Hatta bitecek korpus luteum kaybolunca. Östrojen de azalacak. Peki östrojen ve progesteron, daha çok progesteron ne yapıyordu arkadaşlar? Endometrium tabakasının tutunmasını sağlıyordu. Progesteron azalırsa ne olacak? İşte endometrium tabakası tutunamayacak artık. Böyle kanamalar şeklinde vücuttan dışarıya atılacak arkadaşlar. Biz buna da bu evrede menstürasyon diyoruz. 3 gün kadar sürer bu. Menstürasyonun başladığı gün arkadaşlar diğer evrenin folikül evresinin ilk günüdür. Yani menstürasyonun ilk günü folikül evresi tekrar başlamıştır. Onu da unutmayın. 10 ila 14. gün korpus luteum sürüyor. 4-5 gün kadar. Son günde işte artık 25. günlerde falan da menstürasyon evresi gerçekleşiyor. Dışarıya atılan bu endometrium tabakasının içerisinde aynı zamanda döllenmemiş yumurta bulunur sevgili arkadaşlar.